Herkese merhaba. Küçük Mutfağıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel, lezzetli, faydalı bir içecek yaptık. Cildiniz için üstten sürdüğümüz herhangi bir şey değil, içten tükettiğimiz zaman, yediğimiz zaman yulaf var içinde. Yulafı birçok insan tercih etmiyor. Evet. Ama lütfen şu saatten sonra tercih edin derim. Tok tutacak, bağırsaklarınızı güzel çalıştıracak, kuvvetlendirecek sizi, enerji verecek ve birlikte yaşamaya çalıştığımız hastalıklarımız var. Kolesterol, şeker, tansiyon. Bunlarla çok ama çok rahat bir şekilde başa çıkmamızı sağlayacak. Çünkü bize güzel bir enerji verecek. Evet sevgili arkadaşlar, nasıl mı yaptık? Hadi başlayalım. Yulaf kullanacağız. Ben bio yani organik kullanmak istedim. Tercihen, ama siz normalini de kullanabilirsiniz. Ev yoğurdu kullanmak istedim. Eğer siz ev yoğurdunuz yoksa elinizin altında, lütfen marketlerden alınmış ürünler de olabilir. Sevgili arkadaşlar, bir diğer malzememiz badem. Ben hurma kullanacağım bu seferlik ama sizler kuru üzüm olabilir, kuru kayısı olabilir, kuru incir olabilir veya kuru mürdüm eriği olabilir. Bunların hepsini kullanabilirsiniz sevgili arkadaşlar. İlk önce yapacağımız şey, bir tarasını alalım. Gördüğünüz gibi bademlerimiz şöyle bir avuç kadar, 40 gram. Biz onu 50 grama tamamlayalım. Bir tane daha. Evet, tamamdır. Bunun üzerine kaynattığımız suyumuzu koyuyoruz. Bu işlemi biliyorsunuz ki kabuklarını daha rahat soyabilmek için yaptık. Hemen şöyle üstünü kapatıyoruz. Bir 10 dakika, 15 dakika biraz bekleyelim. Ondan sonra geliyoruz. Sevgili arkadaşlar, biraz önce malzemeleri sayarken unutmuşum. Gördüğünüz gibi bir tatlı kaşığı keten tohumum var. Lütfen malzemelere bunu da ekleyin. Yaşlılık, yapacak bir şey yok. Bunları zaten yapmamızın <laughs> tek nedeni yaşlılığı önlemek, hafıza kaybını önlemek ve gerçekten sağlıklı bir şekilde hayatımıza devam etmek. Evet sevgili arkadaşlar, 10 dakika bekledik. Bademlerimiz kabuklarından kolayca sıyrılıyor. Şimdi bunları güzelce ayıklayacağız.
50 gram soyulmuş badem içimiz hazır. Duyar gibiyim sorularınızı. Badem yerine fındık, fıstık, ceviz ya da herhangi bir şey olabilir mi derseniz eğer, hayır arkadaşlar. Bize özellikle bademin içindeki mineraller, vitaminler ve içerikler lazım. Onları tek tek açıklamalarda belirteceğim. Özellikle badem içi kullanacağız. Ben ölçerek aldım bir tatlı kaşığı. Bakalım ne kadar, kaç gram olacak? 4 gram, yani 5 gram diyelim. Yani bir tatlı kaşığı 5 gram lütfen keten tohumu ekleyin. Ve şöyle yine bakacağız kaç gram olduğuna. Hem de kaşıkla da ölçelim. Ev yoğurdu kendim yaptım. Gerçekten muhteşem oldu. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 kaşık yoğurdumuz var sevgili arkadaşlar. Bir su bardağı kadar diyebiliriz. 200 gram şöyle hurma, bir çekirdekli olabilir, çekirdeksiz olabilir. Hemen bunu da tartalım. Ben 3 tane koyacağım. Şöyle irili ufaklı çekirdeklerinden ayırıyorum. 24 gram, yani 25 gram diyelim. 3 tane hurma da 25 grammış. Sevgili arkadaşlar, yulaf gördüğünüz gibi çok öğütülmemiş, un vaziyette değil benim kullandığım. Şöyle 2 yemek kaşığı kullanacağım. Dolu dolu. Evet, bu da yaklaşık 25 gram. Ve şimdi ben blenderla öğüteceğim. Diğer öğütücü makinalarla da rahatlıkla yapabilirsiniz. Biraz gürültü yapacağız tabii ki. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi karışımımız hazır. 250 miligram aşağı yukarı. Hemen şöyle bir bardağa aktarıyorum. Kıvamını da görmenizi istiyorum. Ben kendi damak zevkime göre yaptım. Biraz tanelerini bıraktım. Öyle seviyorum ben sevgili arkadaşlar. Siz 1-2 dakika fazla blenderdan geçirebilirsiniz. Öylelikle un ufak yapabilirsiniz.
Ya da isterseniz bu katı karışımları, yani badem, hurma ya da diğer malzemelerden keten tohumu, onları ayrı bir yerde öğütebilirsiniz. Yoğurdun içine koyup şöyle bir karıştırıp kaşıkla da yiyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bu sizin tamamen kendi seçiminiz. Öyle de yapabilirsiniz. Böyle içecek kıvamında da yapabilirsiniz. İşte sizi zinde tutacak, tok tutacak, birçok bakımdan gerçekten sizi sağlıklı kılacak içeceklerden birini hazırladık. Sevgili arkadaşlar, hemen tatmak istiyorum size de anlatmak için. Yalan yalan, ben bunu çok severim. Benim zevkime göre yapıldı tabii ki bu. Şu içindeki bademler, hurma ve keten tohumu, o muhteşem üçlü. Böyle çok un ufak değil sevgili arkadaşlar. Biraz böyle hani dişe gelir derler ya, öyle. Yoğurtla da çok güzel bir bileşim olmuş. Tabii ki her zamanki gibi. Sevgili arkadaşlar, ben bunun tadına bayılırım. Tatsız, yani böyle içeceklerde özellikle bal ilave ederim ama buna hiç gerek yok çünkü içindeki hurma çok güzel bir tat veriyor. Eğer biraz daha tatlı olmasını isterseniz bir tane daha hurma atıverin içine, bir şey olmaz. Açıklamalarda hepsini tamamen anlattım. Ne işe yaradığını, yulafın, bademin ve diğer ürünlerin ne işe yaradığını, içeriklerini, özelliklerini, ne hastalıklarına, nelere iyi geldiğini hepsini açıkladım teker teker. Sevgili arkadaşlar, şu anda saatlerimiz 9'u göstermekte. Ben bunu şimdi içeceğim. Emin olun saat 2'ye kadar kesinlikle hiçbir şekilde acıkmayacağım. Çok zinde olacağım ve gerçekten çok güzel bir enerji verecek. Lütfen bir öğün niyetine kullanabilirsiniz. Gerçekten içeriği de çok güzel. Kesinlikle çok tok tutuyor ve gerçekten besleyici, protein açısından mineralleri çok iyi. Yoğurdun ve diğer malzemelerin bileşimiyle muhteşem bir protein. Hep aynı şeyleri söylüyorum değil mi? Ama gerçekten çok iyi bir şey. Yani yapın çoluğunuzla, çocuğunuzla, evde çocuklarınızla, yaşlılarınızla, hamile bayanlar kullanın, yiyin, tüketin. Gerçekten Kalsiyum, çok güzel bir kalsiyum bileşimi var içinde. Yani her derde deva. Lütfen evinizde bunu sık sık yapın, sevdiklerinizle paylaşın. Sevgili arkadaşlar, şu dakikaya kadar izlediyseniz yani demek ki kayda değer buldunuz. Nasıl olsa bedava. Şuraya tıklayıp bir rica ediyorum abone olup paylaşımlarda yapar mısınız? Yorum yapın, görüşlerinizi bildirin, nereden katıldığınızı bize söyleyin. Sizler bunların içine neler katıyorsunuz, nerelerde kullanıyorsunuz? Onları da bize bildirin. Fikir paylaşımlarına her zaman açığız. Paylaştıkça bilgilendiğimizi düşünüyorum ve bildirimlerinizi açmanızı da çok rica ediyorum. Evet sevgili arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Onun için de içim çok rahat. Hoşça kalın.